Sadece Beşiktaş'ta değil herhalde transfer döneminde en çok konuşulan isim Ghezzal'dı. Mutlu sona yaklaşılıyor herhalde Beşiktaş adına Sercan, ne dersin?
Sercan, müsaadeni isteyeyim mi bu giriş için?
Ghezzal lütfen.
Biz <laughs> yaklaşık 10 gündür Ghezzal konusunu Sercan'la özellikle birlikte yayınlarda çok fazla konuşuyoruz. Geçtiğimiz hafta itibariyle durumu aktarırken hep şunu söylüyorduk. Galatasaray'a bir adım daha yakın. O nedenle beraber çıktığımız yayınlarda sözü hep ben alıyordum. Bu kez <laughs> sözü herhalde Sercan'a bırakmak lazım.
Hatta bugün Ghezzal'la ilgili Emre'nin hiç konuşmaması gerekiyor. <laughs> Artık oyuncuyla anlaştı 2 gün önce Beşiktaş. 2 milyon 250 bin euro yıllık ücret artı bunun içerisinde dışında daha doğrusu şampiyonluk bonusu, şampiyonluk primi, maç başı ücretleri var. 3+1 yıllık bir kontrattan bahsediyoruz. Buradan sonra Leicester City ile Beşiktaş arasında görüşmeler geçecek. Hatırlarsa Beşiktaşlar bundan 10-15 gün önce, belki 15 günü biraz daha geçti. Beşiktaş bonservis için 7-8 milyon euroların konuşulduğu zaman da Leicester'ın 2,5, 3, 3,5 milyon euro isteğinden bahsediliyordu. Bunu Anouar Fazuli söylemişti Beşiktaş yönetimine. Ben o dönem çok şaşırmıştım. Beşiktaş'ın Ghezzal'la olan görüşmeleri bence aldığımız bir istihbarat da bu yönde 3 milyon euro seviyelerinde noktalanacak gibi duruyor. 3 milyon euro da geçen sezon bir takımı neredeyse %51 dolayında şampiyon olarak noktalamasına sebep olan bir oyuncu için gayet iyi bir bonservis ücreti. Yani şöyle düşünelim. 3 milyon euroya bir oyuncu alacaksın bonservisini ve diyecekler ki seni şampiyon yapacak. Her kulüp vermek ister. Ghezzal için de aynı şey geçerli. Burada ilerleyen süreçte çok iyi bunu Beşiktaş yönetimi anlatacak. Neyi anlatacak? Ghezzal evet Galatasaray'la menajeri görüştü mü? Pek tabii ki görüştü. Emre o dönemi çok iyi anlattı. Bence o süreçte anlattıklarının neredeyse tamamı doğru zaten. İlerleyen süreçte göreceğiz. Hepsi doğru. Ama burada Ghezzal'ın süreçteki tavrı biraz belirleyici oldu. Beşiktaş yönetimi hiçbir türlü fiyat arttırımına gitmedik ki şu an isim vermeyeceğim ama ilerleyen dönemde Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi de Beşiktaş yönetimi de bunu açıklayacak. Hiçbir türlü fiyat arttırımına gitmedi Beşiktaş. Orada Ghezzal'ın duruşunu biraz tebrik etmek gerekiyor. Belki bunda gülüyor, Emre gülüyor şu an. Belki bunda Şampiyonlar Ligi'nde elenmesinin yüksek ihtimal olması Galatasaray'ın belirleyici bir faktör olmuş olabilir. Ama
Soralım. Olmuş mudur?
Aradaki 300 bin euronun hiç önemi yok yani transferin gerçekleşmesi.
Beşiktaş'ın 2 milyon 250 bin euro ücret verdiğini ve Galatasaray arasındaki o durumu sadece ben artı bir opsiyon olarak geliştirildiğini duydum. Normalde hatırlarsa Emre'de Galatasaray'ın 4, Beşiktaş'ın 3 senelik teklifi olduğunu biliyorduk.
Hı hı.
Öyleydi.
Evet, hep o şekilde söylüyoruz yayında.
Son 2 gün önce biz Aspor ekranlarında kırmızıyı verirken Ghezzal'la ilgili durumu 3+1 yıllık durum olduğunu öğrendik. Burada artık Beşiktaş yönetimi bu süreci Emre Koca da Sayın Başkan'la birlikte yürüttü. Beşiktaş Kulübü As Başkanı. Bu süreçte özellikle Ghezzal'la olan görüşmelerde etkin bir rol oynadı Emre Koca da. Ve son 2 gün önce olan görüşmede kulüp binasında yapılıyor görüşme, anlaşmadan yarım saat önce. Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi, Emre Bey FaceTime görüşmesinde Raşit Ghezzal'ı arıyorlar. Bence o sürecin kampta evet kampta.
Bu arada Ghezzal Leicester'da kampta şu anda. Evet.
Bugün maça çıktı hatta.
Evet, hatta bence 7-8-10 gün olmuş olabilir. Belki 9 gün kamp sürecinde. Bu süreçte Beşiktaş'ın istediği bu işte.
Gelirse de hazır gelecek.
Bu süreçte hazırlık maçlarında oynasın. Ama süre olarak bugünden yarına olmasa da ben bir hafta içerisinde Beşiktaş'ın Ghezzal için Leicester City kulübüyle anlaşacağını düşünüyorum. Burada Sergen Hoca'nın isteği gerçekleşti. Beşiktaş yönetiminin isteği gerçekleşti. Beşiktaş taraftarının isteği gerçekleşti. Beşiktaş Galatasaray gibi ön eleme oynamayacak olması transferlerinin geç kalmasına bir sıkıntı yaratacak bir şey değil. Zaten 13'ünde var. 6 buradan 20 gün daha var lige.
Hı hı.
Yani Beşiktaş Ghezzal'ı geç kadrosuna katsa da bir şey olmaz. Zaten ortamı biliyor. Durumu biliyor. Tesisi biliyor. Yani bıraksalar havalimanında tek başına gelecek. Aynı şey Rozier için de geçerli. O nedenle bence Beşiktaş'ın bu süreçte emin adımlar attığını görebiliyoruz ki şu an Türk kulüplerinin ekonomik durumunu düşünürsek zamanında transfer yapmak çok zor. Belki Trabzonspor bu konuda biraz şanslı ama bonservis ücreti 3-3,5 milyon euro olan, yıllık ücreti 2-2,5 milyon euro seviyelerinde olan oyuncuları hemen lig bittim, kadroya kattım, biraz olmuyor. O yüzden bu süreç biraz sancılı geçti ama iyi adımlar attı Beşiktaş.
Şimdi Leicester'la görüşüyor değil mi yönetim?
Şimdi Emre Bey, Emre Koca da Ahmet Nur Çebi Leicester City Kulübü yetkilileriyle görüştü. Bir iki gün içerisinde sanki bunu haberleştireceğiz süreçle ilgili durumu.
Hı hı.
Ama Beşiktaş taraftarların rahat olması gerektiğini söyleyeyim. 2,5 ile 3,250 arasında değişen bir bonservis ücretine bu bitecek çünkü bunu bu cümleyi, şimdi söyleyeceğim cümleyi 10 gün önce kuramıyordum. Yunus abi.
Ama 750 bin euro da iyi bir, yani Türk lirasına çevirince ciddi bir rakam.
Tabii 10 gün önce kuramıyordum bu cümleyi ama şimdi kuracağım. Ghezzal'ın şu anki duruşu Rozier ile aynı.
Hı hı.
<laughs>
Menajerle ilgili peki açıklamalar yapılacak mı yine?
Menajerle yapılmaz bence bu süreçten sonra. Eğer Galatasaray'a dönmüş olsaydı.
Yani çünkü hafta içi öyleydi çünkü.
Evet.
Menajerle ilgili bir takım açıklamalar yapılacaktı. Ghezzal'ın durumu daha farklıydı Rozier'den. Herhalde değişti.
Beşiktaş tercihi olursa olacak gibi görünüyor. Artık her şeyden olumlu olarak bahsedebiliriz Beşiktaş adına. Yani menajer ama halen aynı fikirdeyim ben. Çünkü yani
Hangi fikirdesin?
sıkıntılı bir, sadece popülist davranıp menajerine bu süreçte uzamasının sebebi menajeri Ghezzal'ın hiçbir suçu yok dersem tamam, elbette böyle değil ama
Şimdi Ghezzal Rozier duruşu sergiliyor diyorsun. <laughs>
şimdi 3 günlük 2 günlük süre zarfı içerisinde o duruşu Leicester City'ye sergiliyor.
Peki ne oldu? 3+1 yıl mı oldu?
Yani
3+1 yıl olarak revize edildi.
Hiç fiyat arttırımı olmadı yani.
Fiyat arttır. <laughs> Bugünü Beşiktaşlılar da diğer futbol severler de tarihe not düşsün. Fiyat arttırımı olmadığı resmi olarak açıklanınca bu kayıt bence ekranlara çıkacak.
Hı hı.
geçtiğimiz sezon ne kadar kazanıyordu Ghezzal?
2.250 yarısı 2.200 olabilir abi. Yarısı Leicester'ın, yarısı Beşiktaş'ın.
O zaman kapı bekleyeceğiz.
Kapı beklesin. Yani resmi olarak başkan da açıklar, yöneticiler de açıklar. Bir
Kap bildirimi bu arada bilmediğim için soruyorum. Beşiktaş'ta yıllık ücret yok herhalde değil mi?
rakam yok, tam yok, verilmiyor. Son süreçte verilmiyor. Ama açıklanır. Yani o nedenle <laughs> Beşiktaşlılar 2-3 günlük süre zarfı içerisinde Ghezzal'ın tutumundan gayet memnun olabilirler. Görüşmenin içerisinde bulunan isimlere soruyoruz yani. Ve dedikleri şu, evet sancılı bir süreçti ve başkanın ağzından, Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi'nin ağzından biz bu ekranlarda cümlesini paylaştık yönetici arkadaşlarına.
Hı hı.
1 TL bile yükseltmeyeceğim, artı Ghezzal'ın menajerinin tutumuyla ilgili anlaşmamıza rağmen bu çok speküle edildi. İlk zamanda da biz burada haberleştirirken Ghezzal'ın Beşiktaş'ta anlaştığını söylemiştik. Ondan sonra Emre'nin dahil olacağı Galatasaray konuları ortaya çıkmıştı ama şu süreçte Ghezzal yine Beşiktaş'ta olacak gibi duruyor.
Peki. Bu arada çok soru geliyor. Bunlardan birkaçını soracağım ama soru cevap kısmı da zaten uzun uzun olacak. Yine Sörloth'u sormuş izleyicilerimiz. Bu kez Beşiktaş olmaz mı? Sercan abiye sorar mısınız demişler. Yani Alexander Sörloth'u her takımı artık konuşmaya başladık yavaş yavaş.
Ama Trabzonspor'u konuşmadan Beşiktaş'a geçemeyiz Sörloth'u.
Trabzonspor. Evet, Trabzonspor, Fenerbahçe. Şimdi Beşiktaş olmaz mı diye bu bir tabii ki taraftar isteği gibi geldi bana biraz da. Ama buradan tabii Trabzonspor Sörloth biraz konuşalım istersen.
Şöyle, bu konuda Başkan Ahmetoğlu'nun bugün yerel bir gazeteye yaptığı açıklama var. Sörloth konusunda durumu hazırlık maçlarından sonra netlik kazanacak. Bizim iletişimimiz hala devam ediyor diyor. Zaten Başkan Ahmetoğlu Sörloth'la iletişimini gittiği günden itibaren hiç kopartmadı ve sürekli olarak temas halinde. Burada hala Leipzig kulübünün oyuncuyla alakalı bir net kararının olmaması ciddi anlamda soru işaretleri doğuruyor. Eğer Trabzonspor Leipzig kulübü yani bugün yarın dese ki ben oyuncuyu gelecek seneki planlamamda düşünmüyorum diye direkt teklifi yapacak ve gerçekten Sörloth için tüm şartların zorlanacağını hemen hemen tüm yöneticiler, başkan dahil olmak üzere söylüyor.
Hı hı.
Zaten öncelikli satın alma hakkı da Trabzonspor'dayken Başkan Ahmetoğlu hala oyuncuyla temas halindeyken bu tür konularda şu an için ama ilerleyen süreçte rakamsal değişiklik olur.
Hı hı.
Leipzig oyuncuyu kiralamıyorum, satıyorum derse iş değişebilir. Şu an için İbre'nin Trabzonspor'dan yana olduğunu söyleyelim. Ama net olarak şunu da ifade edelim. Hala Leipzig kulübünün bir kararı yok.
Hı hı.
Eğer Leipzig kulübü oyuncuyu satıyorum derse ki 20 milyon üzerinde bir yatırım yapılan bir oyuncunun çok düşük bir rakamlara satılması söz konusu olmaz. Burada diğer kulüpler ne kadar bonservise çıkabilir? Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş hangi rakamlara çıkar? Özür dilerim, Galatasaray yok değil mi şu an için?
Şu an için öyle bir şey yok.
Şu an için yok. Fenerbahçe, Beşiktaş hangi rakamlara çıkabilir? Bunu zaman gösterecek. Ama Başkan Ahmetoğlu hem oyuncuyla hem oyuncunun menajeriyle hem de Leipzig kulübünün temsilcisiyle bu konuyla alakalı sürekli olarak iletişim halinde olduğunu, bu oyuncunun transferi konusunda asla geri adım atmadıklarını, temasların sürdüğünü söylüyor.
Hı hı. Hı hı.
Abdullah Hoca da aynı zamanda Sörloth'un transferiyle ilgili beklentisini sürdürüyor. Ama takılıp kalmadılar. Artem Duvyak'la da bir yandan temasları var. Sörloth konusunda oyuncuyla aslında hala yetkisi olmayan bazı menajerler, geçmişte transferinde etkisi olabilir ama şu an için yetkisi olmayan bazı menajerler bile bu konuda hala açıklamalar yapıyor. İşte Fenerbahçe Beşiktaş'a gidebilir şeklinde.
Hı hı.
Oyuncunun şu anda Türkiye'deki yetkili kısımla alakalı bağlantılı menajerleri değişmiş gibi gözüküyor. Dediğim gibi Sörloth konusunda yöneticilerden çok net aldığım bilgi, bu transferi yapabileceğimiz tüm üst limit şartları zorlayacağız diyorlar.
Hı hı.
Böyle bir durumda da Trabzonspor'un da öncelikli hakkı olduğu için eğer bu transfer gerçekleşecekse Türkiye Trabzonspor'a gerçekleşme ihtimali var. Ama bugün öğrendiğim bilgi kadarıyla İspanya'dan